Eskişehir Şehir Hastanesi Sosyal Hizmet Uzmanları olarak hastanemizde ihtiyaç sahibi, yoksul, kimsesiz hastalarımıza hastanede bulundukları süre içerisindeki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla ücretsiz temin edebilmeleri için başlattığımız bu proje 28 Şubat 2019 tarihinden beri faaliyet göstermektedir. Bu projemizin amacı kimsesiz, yaşlı, yoksul, engelli ya da trafik kazası nedeniyle ambulansla acil servise getirilen hastalarımızın acil ihtiyaçları olduğunda veya doğuma hazırlıksız gelen gebelerimize hizmet vermektir. Marketimizde pijama, terlik, iç çamaşırı, çorap, bebek bezi, kadın pedi, ıslak mendil, diş fırçası, diş macunu, şampuan, sabun, kıyafet, ayakkabı, mont ya da su gibi ürünler bulunmakta. Bu ürünleri gönüllü kişi ya da kurumlar bağışlamaktadır. İmza karşılığında bağış formu eşliğinde bizlere bağışlamaktadır. Biz de bu bağış formlarını sosyal hizmet biriminde dosyalamaktayız. Şimdi ihtiyaç sahibi olan hastalar poliklinik ya da servislerdeki doktor ve hemşireler tarafından konsültasyonla sisteme girilmektedir. Buraya hastanın ihtiyacı olduğu ürünler yazmaktadır. Örneğin XL beden pijama takımı, 42 numara terlik gibi. Bu ürünler sosyal markette hazırlandıktan sonra taşıma personeli aracılığıyla servislere hastalarımıza ulaştırılmak üzere gönderilmektedir. Sonrasında da konsültasyona gönderilen ürünler yazılır ve sisteme kaydedilir hangi ürünler gönderildiği. Bu şekilde oluyor. Şimdiye kadar 28 Şubat 2019 tarihinden bu yana 1815 hastamıza aynı yardımlar sağlanmıştır.
Bunların 295'i depremzedelere aittir. 6 Şubat 2023 depreminden sonra hastanemize getirilen depremzedelere hem sosyal markette bulunan ihtiyaçları karşılanmıştır hem de koltuk değneği, çelik korse, walker gibi medikal ürünlere de acil ihtiyaç duydukları için bu ürünler de gönüllü bağışçılarımız tarafından temin edilmiş ve sosyal market aracılığıyla hastalarımıza ulaştırılmıştır. Ve uzun süre yatan depremzedelerimiz de olmuştur bu süreçte. Yattıkları süre boyunca markette bulunan her ihtiyaçları buradan karşılanmıştır. Bizim sosyal hizmet birimi olarak bu projedeki asıl amacımız tüketen değil, paylaşan bir toplum olmamız gerektiğini hatırlatmaktır.
Şöyle. Okuduktan şuradan git. Şu an Instagram'da. Yok.
Yok.
Neden bu
Abi o da etkilemiş.